Biliyorsunuz gündemimizde ne var? Organik üretim var ve gerçek saf ürünlerin e, son kullanıcıya buluşması var. Tabii şimdi bunu oluştururken neyi düşünmek lazım?
Yaylası'nın tulum peyniri de var. Bergama'nın da tulum peyniri var.
Yani ben organik bir üretim, bir süt tesisini ele alalım.
Efendim bizim esas tulum peynir buradan çıktı. Doğru.
Madem süt fuarındayız.
İlginç. Mesela öğrenmediğim bir şey.
Şimdi bir e, süt sağım merkezinde bir fare, fare problemini düşünelim, bir hayal edelim.
Biz burada çınara kavak deriz derdi. Oo, çok güzel. Çınarı severim, kavağı sevmem.
O farenin bir tane olmadığını, onlarca, hatta çevrede yüzlerce fare olduğunu ve bunların beslenmek için sütten, ne bileyim e, hayvanın bir takım yeminden faydalanmak isteyeceğini düşündüğümüzde, yani o kadar çok büyük bir popülasyon var ki aslında bizim görmediğimiz arka planda işin mutfağında bu fareleriyle devamlı çiftçimiz, üreticimiz bir mücadele halinde.
Niye? Kibritten görüyorsunuz, üzerine dayanıklı ağaçtır. Halbuki çınar bana aile ağacımı hatırlatıyor. O bana geçmişimi hatırlatıyor. Ülkemi hatırlatıyor. Hayatı anlatıyor. Hayat ağacını hatırlatıyor çınar. Bu bakımdan sizin de çınar gibi bir takım ürünleriniz vardır. Bunları ille Halime Hanım'a yaptırmak zorunda değilsiniz. Ama benim önerim şudur.
Şimdi daha önce bu mücadele denince aklımıza şu geliyordu.
Bölgenin en büyük süt üreticileri, süt ürünleri üreticileri muhakkak günde beş tonu aşmayan potansiyelde bir e, gerçek boyutuyla köy mandırasını fabrikasının yanına aynen monte edecek.
Zehirlerle, kapanlarla, tuzaklarla bu fare popülasyonunun önüne geçirmeye çalışıyordu. Ne yapıyordu üreticimiz? Bir eczaneden, bir tarım kooperatifinden zehir alıyordu. Aldı bu zehirle e, kendi üret, adeta kendi bacağına silah sıkıyordu. Yani bir fareyi öldürüyordu belki ama o fare belki süt kazanının içinde ölecekti, belki un kazanının içinde ölecekti veya başka bir ortamda ölmüş olarak karşısına çıkacak.
Nebahat Hanım'ı, Şefika Hanım'ı, Rüstem Ağa'yı oraya götürecek. Onlara mal üretecek. Ama aynı zamanda onların pazarlamasını, onların hijyenini ayarlayacak.
Ya ben çok rastladım ben yani.
Yani büyük abi kırsala abiliğini gösterecek.
Ben de köylü çocuğuyum. Yani biz de hayvancılık yaparken işte annemiz süt sağıyordu, getiriyordu herkelerle olsun. O eski dönem zamanında işte.
Şimdi Ege bölgesinde talihsiz bir turizm potansiyeli var.
Bir bakıyorsunuz fare, bir bakıyorsunuz işte diğer, diğer haşeratlar falan.
Özellikle içte iç bölgelerde
Evet.
İnsan yani bunların tabii ki böyle çok önemli bir ürünün, çok temiz olması gereken bir ürünün, düşünsenize böyle haşeratın kirlettiğini falan.
kalırsanız ve Kuzey Ege'nin de durumu aynı, turist durmadan geçiyor. Bir Kuşadası yapacak, bir Efes yapacak, yallah şeye gidecek.
Tabii ki buyurun lütfen.
İzmir'de bile fazla durmuyor artık biliyorsunuz.
Şimdi tabii biz şöyle bir şey yaptık. Çok yurt dışı seyahatinde bulundum.
Kimsenin Bayraklı'ya gidip de Eskişehir kalıntılarını, Kadife Kale'yi görecek vakti yok.
Dünyanın bu konuyla ilgili nasıl bir çözüme gittiğini araştırdım.
Orada biraz vakit geçiriyor, İstanbul onu bekliyor. Zaten geldiği yerde Kapadokya.
İnanır mısınız, gıda üretim yerlerinde asla ve asla zehir kullanılmıyor.
Şimdi o zaman bölge turizmine yöresel ürünleri katmak.
Yani yani düşünebiliyor musunuz? Hem ben ürün e, üretiyorum, ham maddeyi e, paketlemeye çalışıyorum ve ardından bir farenin ortamda dolaşmasına ve zehiri yemiş bir şekilde dolaşmasına müsaade ediyorum.
Birinci mesajım neydi? Büyük sanayi işletmeleri, yani günde elli ton, yüz ton, iki yüz ton süt işleyenler beş tonluk kapasitede
Çok
Şöyle yapalım,
gerçek
çelişkili.
özür dilerim.
boyutuyla, gerçek boyutuyla köy mandıralarını muhakkak yapacaklar.
Kameramanlar, kameramanlarımız tam alsınlar. Şöyle biraz sizi uzak tutayım. Şöyle bana bakın. Sizi
Evet.
Bakın unutmayın, evde yoğurdu çalan kadındır.
görsünler. Bu adam ne yapıyor, ne iş yapıyor desinler. Buyurun.
Şimdi hocam bakın e, mesela biz
Evde peyniri çalan
Evet.
elektronik ve ultrasonik bizim konumuz.
kadındır. Mandırada hiç kadın yoktur dikkat
Evet.
Kısacası insan sağlığını etkilemeden,
ederseniz. Mandıra hep erkek. Köy mandırasında erkek.
Yani zehirsiz bir ortam.
tamamen zehirsiz.
Çünkü üretim şeyi daha yüksek.
Hayvanları da öldürmüyorsunuz.
Hayır, asla öldürmek diye bir şey yok.
Şimdi birincisi demek ki bu.
Evet. Sadece fişe takmak suretiyle açık ve kapalı alanda.
İkincisi de, ikincisi de bu ürünleri, e,
Bakın elime iki tane numune ürün getirdim.
Evet.
sayılı ürünleri
Alalım arkadaşlar.
Kapalı alan ve açık alan ürünü.
pazarlamak, tanıtmak, ihraç etmek,
Bu kapalı alan ürünü elektrikle çalışıyor.
Evet.
ihraç edemezsiniz.
Direkt fişe takılabiliyor. Fişe taktıktan sonra çevreye ultrasonik ses frekansı yayıyor.
Edemezsiniz. Avrupa'nın damak tadını değiştirecek
Evet.
Yaymış olduğu bu ses frekansıyla da Ortamdaki fareyi, haşereyi, akrebi, yılanı rahatsız ediyor.
bir potansiyele Yani Türkiye şahane, şiş kebabı
Evet.
E tabi rahatsız olan fare ve haşereler ne yapacak?
güzel, Türk kadınlarının gözleri hele harika, ah kama gibi bakıyor.
Evet.
Ortamdan uzaklaşmaya
O ortamdan uzaklaşıyor.
Bu laflara aldanmayın.
çalışacak. Yani e, onları öldürmeden.
Bu emperyalist bakıştır.
Şimdi bakın bu da açık alanda çalışan,
Siz önceden önce nasıl
Evet.
güneş enerjisiyle çalışan, kendi içinde pilleri olan bir cihaz.
zeytinyağcı Türkiye piyasasını fethetmek zorunda. Bugün ürettiğinin ancak üçte
Güneş enerjisi
Bunu arazide kullanabiliyoruz.
birini tüketebiliyor zeytinyağı.
arazide kullanabiliyoruz.
Evet.
E, mesela diyelim ki yazlığımız var.
Bunu sen Kars'a satabilirsen, bunu Konya'ya satabilirsen, bu zeytinyağını, bunu Trabzon'a satabilirsen çok iyi.
Çevremizde fare, yılan sorunu var. A- açık alana bu cihazı takarak ortamdaki o zararları uzaklaştırabiliyoruz.
Yoksa Barcelona'ya satmana mümkün değil.
Bakın yaymış olduğu ultrasonik bir frekans var.
Niye mümkün değil?
Evet.
Adam altı lira
Belki
Bu e, insanları tabii etkilemiyor.
avantajla başlıyor.
hayır, hayır.
Sonuçta rahatsız etmiyor yani.
Sübvansiyonla başlıyor. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Zaten e, yani bizi etkileyecekse o ortamda biz rahat duramayız.
Onun için ihraç şeylerinden çok siz
Duramıyorsunuz.
Bütün olay e, bizim rahatsız olduğumuz canlıyı etkilemesi.
Türkiye'de güçlü olacaksınız. Ürününüzü Türkiye'de tükettirmeye yönelik olacaksınız.
Daha düşük dalgalı e, o frekansları aldığı için hayvanlar, değil mi? Bunu da şey
Nasıl güzel bir
Kesinlikle,
yapabiliyorlar.
şekilde Türkiye yılda sanıyorum kırk milyon turist geliyor.
kesinlikle öyle. Yani şurada bakın bir ambulans devamlı on dakika boyunca sirenlerini açsa biz insanlar olarak biz de
kırk milyon turist ne
Açar.
kaçarız değil mi?
demek biliyor musunuz?
Hani neden duralım ki?
Dört tane Yunanistan demek.
En azından uzak bir mesafeye kaçarız.
Siz onlara peynirinizi de yedirebilirsiniz, domatesinizi de yedirebilirsiniz, kebabınızı da yedirebilirsiniz.
İşte e, tabiatta da canlılar kendilerini rahatsız eden bir ses duyduğu zaman, yani şimdi siz diyelim ki doğada dolaşan bir e, sansar diyelim, gelincik diyelim.
Onun için afaki düşünmeyin. Sonra hiçbir şeyin unutulacağı korkusuna, endişesine de kapılmayın.
Bir kurt sesi, bir köpek sesi uluması duyduğu zaman bile ortamı terk ediyor.
Bilmem anlatabiliyor muyum? Eyvah gidiyor.
Yani kendini tehdit eden bir ses duyduğu zaman ortamı ortamdan uzaklaşıyor.
Gidenler gitti, kalanlar bizimle. Yani Çengelköy salatalığını,
İşte bu e,
Siz de bunu kullandınız.
efendim Arnavutköy çileğini
tabii bu bir hile yöntemi.
Bu teknolojiyi yurt dışında gezerken kullandınız.
tekrar yetiştirmeniz mümkün değil.
Tabii ki.
Şimdi can alıcı bir soru.
Çünkü o coğrafya betona dönüşmüş durumda.
Şimdi sonuçta biz sizi ekranlardan tanıyoruz.
O tohumu burada yetiştiremezsiniz.
Evet.
Reklamlardan tanıyoruz ve insanlarımıza, bu tarz kitleye siz bu ürünlerinizi tanıtmaya çalışıyorsunuz.
Tıpkı Gemlik zeytinini Urfa Harran'a ekemeyeceğiniz, Tarsus'a, Mersin'e
Evet.
Bakın biz bir Ar-Ge geliştirdik ve bu Ar-Ge sonucunda bilimsel bir çalışmayı sizlere sunuyoruz.
ekemeyeceğiniz gibi. Bunlar ekiliyor ve çiftçiye de üstelik para veriliyor ekstra.
Can alıcı soru.
Yani hiç kimseyi gurbete yollamayın ürünlerinizi.
Şimdi gerçekten ve gerçekten Toprak T V'de olmak üzere
Onun için
Evet.
çoğu kanalımızda artık yayınlanan bu tarz reklamlarda tüketici tarafından bir soru işareti var.
Van'ın otlu peynirini Balıkesir'in Yörsan'ına bırakmayın. Gitsin Vanlılar kendi hem sanayi tipi hem
Evet, doğru.
Bu soru işaretini kaldırma adına
mandıra tipini üretsin.
Aynen.
ben de kullanıcıyım.
Keşke simit kitabını yazarken
Evet.
Ben de soru işareti sor, ya soruyorum.
İstanbul simitlerini yazdım ama
Evet.
Siz ne farkındalık oluşturuyorsunuz?
bu sizin meşhur bir simidiniz var.
Nedir?
Susamlı böyle şeyli.
Ulaşabiliyor musunuz insanlarımıza?
Aynen.
Bunları görebiliyorlar mı?
Ne diyorsunuz kalbur de?
Bu sorunun cevabını nasıl verebilirsiniz?
Ha?
Şimdi bakın, her ne olursa olsun bizim Türk milleti olarak bir şeyi önce görmemiz gerekiyor.
Taban gevreği. Harika. Harika. Nasıl Simit Sarayı bir ihtira yaptı?
Gerçekten işe yaradığını görmem gerekiyor benim.
Geleneksel bir
Hı.
Ben bunu nasıl görebilirim?
ürünü New York'ta artık satabiliyor.
Şimdi ben burada şu ortamda bir fareyi tutup da sizin karşınıza test yapmayı çok isterdim.
Londra'da satabiliyor. Amsterdam'da satabiliyor. O zaman en bilinen, en adi, en sıradan bir ürünün, unutmayın,
O farenin tepkilerini görmenizi çok isterdim.
Evet.
Ama buna herkes ulaşması açısından Ar GE'mizin, mühendislerimizin yaptığı bu test çalışmalarını falcon elektronik nokta com sitemizden, videolar bölümünden bir farenin tepkisi nasıl, bir akrebin tepkisi nasıl, yılanın tepkisi nasıl rahatlıkla görüp izleyebilirler.
enternasyonalize olma şansı çok daha yüksek. Peynirinizden yüksek. Onun için mesela sizin nasıl şey kurusu var, Beyşehir kurusu var, her yerde satılır. Ee, Beypazarı kurusu var. Aynı şekilde sizin bu taban şeyini de satmanız mümkün. Çok beğendim. Ee, nohut mayalı ekmeklerinizi çok beğendim.
Ve bunları biz bir profesyonel bir e, kurgulara, kurgu olarak yapmadık.
Bugün iyi bir ekmeği müşelli ekmek, tam buğdaylı ekmek, yedi Bilmem neli ekmek, onlara gülüp geçiyorum.
Amatör kamerayla çekip Ham bir video olarak internet sitemize koyduk.
İyi ekmek iyi ekmektir.
Yani fare orada olacak, cihazı çalıştıracağım.
Nokta. Onu ekmeği bir ay dolabınızda saklayabilip hafif kızartıp yiyebileceğiniz köy ekmeği.
Çalıştırdıktan sonra ne tepki veriyor? Bunu bizzat görebilirler. Yani ben bu uygulamayı gösterdikten sonra, yaşattıktan sonra artık bunu kullanan gönül rahatlığıyla kullanabiliyor.
Köy ekmeği kendine pişer. Şehire pişmez. Şehir fırınlarında bazen köy ekmeği çıkar.
Biz e, internet sitemizden falcon elektronik nokta com videolarımızı yayınlıyoruz.
Afyon'da görürsünüz. Şehir içinde arabayla satarlar. Ekmeğinize güveniyorsanız ekmek yapın.
Ürünlerimize ulaşmak isteyenleri, ürünlerin içeriklerini görmek isteyenlere detaylı bir şekilde bilgi veriyoruz ve aynı zamanda tüm Türkiye'ye, köyün hangi köyde olursa olsun ürünümüzü oraya adreste ödeme şeklinde ulaştırıyoruz ve
E, peksimetinize güveniyorsanız ki ben güvenebileceğiniz iddiasındayım. Vergide de gördüm. Bunlara girin. Ama lütfen lütfen büyük firmaların kendilerini beğenmişliğine pabuç
Hı.
memnuniyet garantisiyle ulaştırıyoruz.
bırakmayın. Üretici olarak haklarınızı özellikle kooperatifleşme yoluyla ve özellikle Gödence
Güzel. Peki son olarak bu tarz satış yapan, televizyonu kullanan
Evet.
Kooperatifi gibi gerçek
firmalarımıza
Evet.
kooperatifler, yani kravatlılar
ve bu firmalarımızdan ürün almak isteyen
Evet.
kooperatifi değil, duvarcı ustası, marangoz, oranın yöneticisi kimse ve eğer
üreticilerimize ve tüketicilerimize birkaç cümleyle nelere dikkat etmesi gerektiğini söylerseniz ben de memnun olurum.
Çok
Bizi
Türk kadını
güzel.
izleyen izleyicilerimiz de.
nasıl İstiklal Savaşı'nda sırtına mermiyi alıp taşımamışsa o savaş kazanılamazdı.
Gerçekten çok güzel bir soru sordunuz. Bir, bu firma gerçekten bu işi yapıyor mu?
Aynı şekilde üretimde bir numaralan Türk kadını özgüvenini kazanacak.
Alışveriş sitesi mi? yüz çeşit kalem mi satıyor? Yanında bunu da mı satıyor?
Artık lüzumsuz e, cep telefonuyla birbirine anneciğim anneciğim veya babacığım babacığım aşkım laflarını bırakıp gerçek üretkenliğe dönen yeni kuşaklara ihtiyacımız var.
Yoksa sadece bu sektörle mi ilgileniyor? Bu konuda iş yerinde çalıştırdığı mühendisi ve teknik bilgi sahibi olan kişiler çalıştırıyor mu? Üç, Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'ndan cihazların insan sağlığına zarar vermediğine dair herhangi bir belgesi var mı?
Gayet ciddi söylüyorum. yetmiş yaşını geçmiş bir şekilde esefle görüyorum ki bugün kentte veya kırsalda yaşayan genç kızlarımız, delikanlı gençlerimizin sadece sadece tutkuları tüketmek.
Ürün Türk malı mı, Çin malı mı? Kullanat mı, yoksa on on beş yıl süreyle kullanabilecek bir kapasiteye çalışmaya sahip mi?
Türkiye hep tüketti. Lütfen üretken Türkiye'ye gidelim. Bu güzellikleri, bu zenginlikleri yerinde değerlendirelim.
Yani tüm ürünlerimizde bu tarz izinleri, gerekli mecraları sormalarını istiyorsunuz değil mi?
Üreticinin hakkını verelim.
Kesinlikle
Türkiye'nin
Aynen öyle.
sormalarını istiyorum.
Evet.
bakanlar geliyor, müsteşarlar geliyor.
Yani bu ürünü kullanıyorum ama ben ne netice alacağım?
Türkiye'nin ziraat politikası yok.
Bunu bizzat ayrıca çalıştığı firmalar, referanslar.
Türkiye'nin ziraat politikası politikasızlık. Bunu bilelim. Türkiye'nin üretim politikası tüketim üzerine geliyor.
Yani ben bugün bu ürünü elektrik kurumlarına veriyorum, hipermarketlere kadar veriyorum ve e, yani bunu kullanmak zorunda hissediyorlar kendilerini.
İhracatımızın yüzde altmışı zaten ithalattan oluşuyor. Kendimizi aldatmayalım.
Aynen.
Slow Food hareketine büyük saygım var.
Yani illa bir fare olmasına gerek yok.
Ama henüz bizim
Tabii.
Tedbir amaçlı.
köylü eline geleni
Tabii, tabii.
Yani bu cihazı takacak, tedbir amaçlı on yılı on beş yıl sonrasını düşünecek.
ayağına basmadan, yani toprağa basmadan tam kucaklayamayacak.
Çünkü orada vermiş olduğu zararlar çok fazla.
Ancak Ege bölgesinin aydın çiftçilerinde sizi daha iyi anlayacak.
Ambalajı yırtabiliyor, ürünü yiyebiliyor. Ürünü yedikten sonra veya bir de zehirleme yöntemiyle başvurdularsa etrafta herhangi bir yerde ölüp müşteriyle yüz yüze gelebiliyor.
Efendim, bu arkadaşlarımızın yaptığı güzel işler var. Kendine ilk destek olanlardan biri olduğum için
Evet. Evet.
Bu çok kötü bir şey.
işin gayet